Herkese merhaba arkadaşlar. Planladığımız saatte Antalya'ya ulaşamadık. Biz de Konyaaltı plajının biraz yukarısına kamp attık. Üşendiğimizden aşağı inemedik. İnmedik üşendiğimizden. O tarafı gören bir manzaralı bir bisiklet yolunun kenarına kamp attık. Saat bir buçuk. Böyle. Yavaş yavaş hazırlığımıza başladık. Yerleştirmeye başladık. on beş saattir yoldayız. Otostopta bayağı macera yaşadık. Tırcı abiler sağ olsun yemek kitledi bize. İlk günden bu kadar. Dayı, ben geçtim. Bakalım duracak mı? Ha, ha. Aha, bir abi durdu. Hi guys pro. Canım sıkıldı ya. Az önceki dayı bizi Kumluca'ya attı. İki günün yarısından çoğu otostopta geçti.
Ama işte keyfimizden sonra var. Orada park var deniz kenarında bir çok. Geçen sene orada oturduk birilerinden mangal yedik.
İşte beleşçiliği farklı bir boyuta taşımış.
Beleşçilik deme dün aklıma geliyor.
<laughs> Aa,
Neyse onun acısını çıkartacağız ama.
dün tırcı abiler bize yemek kitledi. Parasını biz ödedik.
Kendi yemeklerini değil, Allah'tan bizim yemekleri bize kilitlediler. Ama yolda her şey olabiliyor.
Ben bu buna dedim ben. İnek inek diye.
Çekme.
Sigara. Dayı niye almıyorsun bizi?
Biz de içeri gidiyorsak minibüsçü var ya, ondan anladım. Bir iki günlük bir şeyler almamız lazım iyice. En kötü.
Survivor yaş ya yaşasa.
Likya yolunu yürürüz, meyve toplarız yapacak bir şey yok.
Bak ben bu tavukları gözüme kestirdim. Şu sarı yalak.
Babam ya. Gerçi yiyeceğimiz yine tavuk da.
<laughs> Uğraşmayak diyorsun yolmayla. Aha bak yumurtasını da alırız la. <laughs>
Yağmur geliyor.
Açma şu ağzını.
Yağsın alacak.
Otuz beş, kırk iki, kırk beş lira.
kırk beş güzel.
Oğlum.
Ha? Ne çok? Normal fiyat.
Şey için diyorum.
Yeter. Fiyat iyi ya. Şunlar.
Sosisleri koyuyor.
Onları koy ya. Hallederiz. Başka bir şey alırız. Alabiliriz.
Doyumsuzuz.
Kafayı yeriz. Kaymaklar var, kafayı yeriz.
El sallayın.
Bu bu ya ama güzel ya.
Ben gireceğim. Korsan koyu.
Herkese yeniden merhaba. Uzun uğraşlar, günler sonucu.
Sallama lan.
İki gün oldu lan buraya gelmek için. İki gündür yoldayız. Daha yeni Korsan Koyu'na geldik. Daha gelmek de vardı. İki kilometre, üç kilometre var. Tükendim.
Ha gel.
Hi guys. Ha. Likya yolu. Kilometre diyordum. Dayı bizi en az beş kilometre getirdi.
Haritada gösterdim bana yolu. Hızlı yürü, burada yavaş yürüme. Ne kadar erken o kadar iyi. Bu saatten sonra. En son yolda giderken de odun toplayak da.
Orada toplarız oğlum odun, ne yapacağım?
Şimdi odun toplayamam.
Yeşil o, biliyor musun?
Şimdi
Sen de var ya iyi kaşındın ha.
yanıyor.
Söyle söyle.
Derman kalmadı.
Bittin mi?
Çok bitti ya. Birlikte yolu yürürüz ya bu halimizde. Oğlum boş boş çekme ya.
Kısa kısa çekiyor.
Paketim olmayınca.
Efendim.
Buraya da kurabiliriz. Allah odun var mı? Aa odun var odun.
Bence onlar getirdi.
Onlar nereye getirmiş? Buraya kurabilirsin. Buraya, şuraya.
Ora biraz ıslak.
Nere?
Şura.
Daha iyi, nemli. Ben kurarım oraya. Ben buraya da kurabilirim.
Yan yana kurak diyorum ben de.
Yan yana kuramaz. Onu unut burada. Yan yana istiyorsan yukarı var şuraya. Sonra ya kurmam ben buraya kurarım bunu.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Heart on fire.
Kampımızın üçüncü günündeyiz. İki gündür yoldaydım. Kamp alanına daha yeni vardım. Otostopla yaklaşık sekiz yüz elli kilometre geldik. Ondan toplamda otuz beş kilometrede sırt çantalarıyla ulaşımımızı sağladık Likya yolundan. Bir gün daha burada kalacağız. Daha toparlanamadık. Her yerimiz ağrıyor. Fena bir yorgunluk var. Sırt çantaları çok yordu bizi. Fazla ağırdı. Çok fazla yol geldik. Bu da bizi yordu. Bu yol böyle gidiyor. Gittikçe gidiyor. Tabii yol biraz berbat. Hatta bayağı berbat. Burada var ya M T B olacak, M T B. Dağ bisikleti. Hop, aha, şimdi aşağılara gidelim. Bura biraz pis gibi ama.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers? Fingers.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you?
Evet. Fener'e geldik. Siz siz olun, yanınızda iki litreden aşağı su getirmeyin. Su alacak yer yok. Mümkünse trekking ayakkabısıyla gelin. Gelidonya Fener'ine geldik. Oo. Burası böyle teras şeklinde, şeklinde söyleyemedim bir yer. Ayaklarımı sarkıttım. Böyle bir yer. Evet. <laughs> Yüzmeyi öğreniyor. <laughs> Saçın ıslanmadı, saymayız.
Saçımı karıştırma zaten.